Bugatti. Bu isim otomotiv tarihinde yankılanıyor. Gücü, performansı ve eşsiz lüksü temsil ediyor. Ettore Bugatti tarafından kurulan şirket, mükemmel tasarımlı arabalarıyla hızla ün kazandı. Bugatti'ler, 20. yüzyılın başlarında yarış pistlerine damga vurdu. Güzel tasarımları ve çığır açan mühendislikleriyle biliniyorlardı. Bugün Bugatti bu mirası devam ettiriyor. Şirket, dünyanın en çok arzu edilen hiper arabalarından bazılarını üretiyor. Bu arabalar nefes kesici derecede güzel, aynı zamanda akıl almaz bir performansa sahipler. Her Bugatti, markanın mükemmelliğe olan sarsılmaz bağlılığının bir kanıtı. Gücün, sanatın ve lüksün mükemmel bir karışımı. Bugatti'nin merkezi sadece bir fabrika değil, aynı zamanda araba tutkunları için bir hac yeri. Fransa'nın Molsheim şehrinde bulunan atölye, Bugatti'nin otomotiv hayallerinin gerçeğe dönüştüğü yer. Bu tarihi mekan, ilk günlerinden beri Bugatti'nin kalbi ve ruhu olmuştur. Ettore Bugatti, Molsheim'i eşsiz cazibesi nedeniyle seçti. Alsas bölgesinin Fransız ve Alman etkilerinin karışımı, Bugatti'nin vizyonuyla uyumluydu. Bugün, modern atölye, onun mirasının bir kanıtı olarak duruyor. Son teknolojiyi markanın zengin mirası ile birleştiriyor. Bugatti atölyesine adım atmak, başka bir dünyaya girmek gibi. Ortam, sessiz bir yoğunlukla vızıldıyor. Burada, yetenekli zanaatkarlar son teknolojiyle yan yana çalışıyor. Her bir Bugatti'yi titizlikle bir araya getiriyorlar. Üretim süreci, el işçiliği ve ileri mühendisliğin büyüleyici bir karışımı. El dikişli deriden titizlikle işlenmiş motor bileşenlerine kadar her ayrıntı, Bugatti'nin mükemmelliğe olan bağlılığını gösteriyor. Bu süreç, bir arabayı monte etmekten çok ısmarlama bir takım elbise dikmeye benziyor. Bu olağanüstü makineleri yapan insanların tutkusunun ve özverisinin bir kanıtı. Bugatti, sadece hızlı arabalardan daha fazlasını temsil ediyor. Otomotiv mükemmelliği felsefesini temsil ediyor. İkonik Type 35'ten çığır açan Veyron'a ve hayranlık uyandıran Chiron'a kadar Bugatti, otomotiv mühendisliği ve tasarımının sınırlarını sürekli olarak zorladı. Bir Bugatti'ye sahip olmak bir ifade. Otomotiv başarısının zirvesini deneyimlemekle ilgili. Tarihin bir parçasına sahip olmakla ilgili. Hız ve güç kadar tutku ve sanatla da ilgili olan bir mirasın parçası olmakla ilgili.